Şu an hattımızda spor yazarı Halidun Erkal var. Sayın Erkal, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dün akşamı nasıl buldunuz?
Dün geceyi kendi adıma şöyle bir manşet atmak istiyorum kendimce. Ben diyorum ki dün Yiğit Efe Demir'in gecesiydi.
Evet ya, ben bayıldım o çocuğa.
Ben Fenerbahçe'mizin dün yeni bir stoper kazandığını düşünüyorum. Biliyorsunuz Yusuf Akçiçek de bu şekilde gelmişti.
Aynen.
Şans verilince demek ki bu tip yıldızlarımız veya yıldız adaylarımız çıkabiliyor. Yolu açık olsun. Umarım teknik direktör Domenico Tedesco bundan sonraki maçlarda en azından zaman zaman işte kart olsun, sakatlıklar olsun, Allah göstermesin, bu tip durumlarda bir stoper daha kazandı diye düşünüyorum ben sevgili Aygün Özipek. Talisca adına süre ve rol planlaması bana göre hala kritik. Fenerbahçe'nin kesinlikle bir santrfora ihtiyacı olduğu dünkü El Nesri performansından sonra tahmin ediyorum bir kere daha teknik heyet ve teknik direktörümüz tarafından ve yönetimimiz tarafından ele alınacaktır diye düşünüyorum. Biz santraforsuz oynuyoruz. Jhon Duran giriyor. Jhon Duran'ın her zaman bir mental sıkıntısı olduğu bundan evvel de yani yayınlarımızda sizden dile getirmiştim. Yani onun hani bir sakatlığı söz konusu. Ben dedim ki o sakat değil, <laughs> mental rahatsızlıkları var. Onun iyi bir terapi görmesi lazım. Dün anlamsız yere bir kırmızı, ağır bir karttı.
Ama bir şey söyleyeyim, o kırmızı kart da yani çok ağır, çok ağır kart.
Çok ağır bir karttı.
Çok ağır karar.
Tamam ama düşünsenize bunu bir kritik maçta yaptığını düşün. Tamam, bu maçta çok kritikti. Hani biz bu maçı alsaydık ilk 8'i garantiliyorduk diye hesaplamıştım ben. Önümüzde pazartesi günü biliyorsun Evet, yani çok kritik bir derbi maçımız var Kadıköy'de.
Derbi var.
İnşallah benim tek sevindiğim şey hani skordan ziyade, beraberlikten ziyade kazasız belasız, sakatsız derbiye tahmin ediyorum Domenico Tedesco'nun tam kadro olarak çıkma konusunda bir sıkıntı yaşamayacağız. Ederson konusuna girmek istemiyorum. Zaten bir rüzgar gibi geldi, geçti. Hemen rakip takım tarafından provoke edildi olaylar ama federasyondan geri döndü.
Çok teşekkürler yayınımıza bağlandığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağlıklı bir hafta sonu diliyorum.
Görüşmek üzere. Evet, hattımızda spor yazarı sevgili Halidun Erkal vardı. Kendisine teşekkür ediyoruz.